İlk gününde gelinlerimiz Antalya Arap kadayıfı yaptılar. Arap kadayıfı. Antalya Arap kadayıfı. Değişik bir kadayıf. Vallahi gayet güzel olmuş. Çok beğendim. Bir eksik bulamadım. Ama daha iyi bir aroma, daha iyi bir lezzet var mı? Bunda biraz daha çıtırlık hissettim. Şu biraz daha benim sanki damak tadım gibi. Çünkü bu da başarılı. İşim zor. Güzel. Kalın görünüyor. Diğerleri daha böyle hani yağ gibi kaydı derler ya. Daha doğrusu bunun içi sanki biraz hamur gibi. Yani dışı çok kızarmış da içi bakın hamur gibi. Keserken hissediliyor bakın tok tok. Hani böyle bakın hani içli içli. Bunu sevmedim. Cevizi güzel. Tarçınlı ceviz karışımı hoş. Ama şu iki tabaktan daha lezzetli değil. Biraz tarçını az sanki. Yani tarçını bir tık fazla olsa daha bir aromatik olurdu. Hatta ben bu tarz tatlıların şerbetine ya portakal kabuğu ya da karanfil eklerim. İkisinden biri. Güzel bir rayiha verir böyle. Harika bir rayiha olur. Ben puanlara geçeyim. Bir kere 3 numaralı tabak. Gördüğünüz gibi hem kalın, yani olmamış. 1 puan. Kötü değil. Kötünün iyisi dediğim bir tabak bu. 3 puan da buna vereceğim. 4 numaralı tabak. 3 puan. Açıkçası şu iki tabak arasında kaldım. Ben 2 numaralı tabağa 5 puan vermek istiyorum. Buraya da 4 vereceğim. 1 numaralı tabakta 4 puan. Gideyim ben şu bir 4'ü açayım. 3 vermiştim. Evet, haftanın ilk gününde benden 3 puan alan tabak. Bakalım hangi geline ait? Bakalım 3 puan kime gitmiş? Açtım. Elif. İlk gün için yine güzel bir performans. Tebrik ediyorum Elif. Şimdi evet 5'i buraya verdim. 4'ü 1 numaralı tabağa verdim. Bakalım 4 puan kime gitti?
Benden 4 puan alan gelin bakalım kim? Açtım. Ezgi. Güzel güzel kayınvalidenin dediği gibi. Aa, 5 gibi bir şey bu 4. Şimdi Işıl'la Duygu sona kaldı. Aa, yan yana iki tabak. Bakın şimdi. Yani bu tabak 5, bu tabak 1. Işıl mı benden 5 puan aldı yoksa Duygu mu? Bakalım benden 5 puanı Duygu mu aldı, Işıl mı aldı? Açtım. Işıl. Vay. Işıl. Vallahi tebrik ederim. Duygu. Yavrum bu ne? Çok kızarmış. Çok kızarmış. Biraz da iç dolgusunu da çok böyle sevemedim. Biraz kalın kalın. Ben puanlarımı verdim. Şimdi sıra kayınvalidelerimde.